Ailem Balkanlardan yüz elli yıl önce göç etmiş. Osmanlı-Rus Harbi denilen harp esnasında göç etmiş. Sakarya'nın Söğütlü ilçesine yerleşmişler ve dolayısıyla ben üç kuşaktır Adapazarlı olan bir ailenin çocuğuyum. Üniversite eğitimi bitirdikten sonra kendi iş yerimi Adapazarı'nda açtım ve bu iş yerimde biraz önce de ifade ettiğim gibi yeminli mali müşavirlik görevini yürütmekteyim. Bunun dışında bin dokuz yüz seksen yedi doksan beş yılları arasında o günkü adıyla Adapazarı Ticaret Sanayi Odası olan, şimdi SATSO dediğimiz kurumda meclis üyeliği, yönetim kurulu üyeliği ve başkan vekili görevlerinde bulundum. Daha sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Sakarya Üniversitesi'nde misafir öğretim görevlisi olarak İşletme Fakültesi'nde ve Çalışma Ekonomisi Fakültesi olmak üzere birçok meslek yüksekokulu'nda mesleki dersler verdim. Daha sonra kendi siyasi yaşamıma karar verdim ve iki bin dokuz yılında siyasete girdim. Tabii bu arada aynı zamanda birçok sivil toplum kuruluşlarında da görev aldım. Örneğin Adapazarı Kızılay Şubesi'nde bir dönem görev yaptım. Halen de görevimi devam ettiren kurumlar var. Adapazarı İmam Hatip Anadolu Lisesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği Yönetim Kurulu üyeliğim devam etmekte. Aynı zamanda Sakarya Kardeşlik ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyem de devam etmektedir. Bir dönemde sporla ilgilendim. Spor Kulübü Başkanlığı ve bunun yanında gözlemci, il gözlemciliği görevlerinde de bulundum. Uzun bir süredir Adapazarı'na değişik alanlarda hizmette olduğum için şu anda da siyasetten Adapazarı'na nasıl hizmet edebilirim düşüncesinden hareketle görevimi milletvekili aday adaylığıyla devam ettirmeyi düşünmekteyim. Tabii ki en büyük idealim ve hedefim Türkiye'nin değişen düzende kurucusu ve aynı zamanda belirleyici olan ülkelerden biri olması.